Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? Guns Unbound oynuyoruz. Bu da oynanması güzel oyun. Bence ben baktım içine, güzel oyun. Vallahi daha bakacağım, Mortal Kombat çekeceğim. Sonra Westland çekeceğim. Bir abonemizi de bir 200 yaparsanız seviniriz de. Gene de zorlama yok bizde. Ne artık siz bilirsiniz. Öncelikle bir dakika. Şunu kapat. Zenginler oyundayı da bir takip ederseniz seviniriz. Oyun ve eğlence içerik üreticisi YouTube hesabım Zenginler 383, zaten biliyorsunuzdur da. Neyse, burada da editler falan paylaşıyorum. Duyurularımız var her zaman gibi. 39 takipçimiz var ama bir artmıyoruz. Neyse. Ve tabii ki TikTok adresimi de takip ederseniz sevinirim. Burada ulaşamadığınız oyunları falan burada da paylaşacağım. İşte ondan bundan şundan kısacası hadi oyuna başlayalım. Pardon lan, Guns Down değil, Westland olması lazım. Westland oyun güzel oyna oyna oyna. Vallahi YouTube'da gezerken karşıma çıktı, ben de indireyim de çekeyim bağım dedim. Tepkiniz ne olacaksa artık. Bu da yeni oyun olmaz. Daha iyi. Umarım bizim düşündüğümüz oyundur. Bu da ise Guns of Down. Bilmiyorum ki bilmiyorum. Neyse, bir dahaki sefer bunu çekeriz. Tanıtımı yapak. Guns of Down'a girek. Bir de buna bakak. Güzel oynamış. Başlangıcına bir şey diyemem. Ha bu arkadaşlar, bunu çekeceğiz. <clears throat> Diğerini daha aktif etmedim. Onu da aktif edeceğim işte. Açılırsa tabi. Gözünü sevdiğim. Bundaki adımız da belli zaten. Ne? Oo. Kovboy oyunu sevenler bunu oynasın.
Galiba biraz götü zor kurtardık. Ama oldu gibi. Kovboy oyunu sevenler olmak lazım. Hu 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 hu. Gene çıktı şerefsiz. Gene çıktı bizim adam bak. Bak bizim adam gene çıktı. Kavga çıkacak. Ben bunu adamı öldürürüm. Hadi. Çık lan. Çık lan erkeksin. Gel ıskalatın kardeşim lan. Kral. Yeniden oynayacağız. Yeniden oynayacağız. Biraz zor oldu ama yeniden oynayacağız. Bizim adamlar. Ben saymam aga. Ben yeniden oynayacağız.
Topluluk saati kendine geçtim. Oy, ben bu kıza tutuldum beyler. Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse bunun ikinci partı gelecek. Part 2. Aman. Gene lan. <laughs> Katliam yağmalık. Güzelmiş lan. Alışmış olduk. Lan çık lan. Gevşekler. Open diyor, bir tane aç diyor. Açar. Ama 27 lira, 30 lira. Hepsi benim son param var, ona da bu oyuna yatıramam. Brawl Stars'a yatırdık zaten. Leader. Hadi başlayalım. Şimdi senin ananı bacını nasıl laciverte boyadık. Nerede o? Aman.
Hadi düş gidelim amcasını. <laughs> Bu videoyu burada bitireyim, zaten oynanışımı gördünüz. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Instagram adresimi de ve TikTok adresimi de takip ederseniz seviniriz. Oy ablacığım öyle çok güzel sen. SG. Yani dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. TikTok adresimi ve Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Oradan istediğiniz içeriklerinizi yazınız bana. Savaş içeriği veya dövüş içeriği veya başka bir oyun öneriniz, onu çekeyim size. Siz isteyin biz yapak dayı.